Gizemli şatoyu kim bulacak? Bir zamanlar büyük bir ormanın kıyısında küçük bir köy vardı. Bu köyde Deniz adında meraklı bir çocuk yaşardı. Deniz keşfetmeyi, koşmayı ve yeni şeyler öğrenmeyi çok severdi. En yakın arkadaşı Ece ise biraz daha sakindi ama çok zekiydi. Bir gün Deniz ve Ece köyün yakınındaki kırlarda oynarken toprağın üzerinde eski bir kağıt buldular. Kağıt yıpranmıştı ama üzerinde ilginç şekiller ve yollar vardı. "Bu bir harita gibi görünüyor," dedi Deniz heyecanla. "Evet ama nereye götürüyor acaba?" diye sordu Ece. Haritanın köşesinde eski bir yazıyla şu sözler yazıyordu: "Gizli şatoyu bulan büyük bir sırrı keşfeder." İkisi de çok heyecanlanmıştı. Acaba bu harita gerçekten bir şatoya mı gidiyordu? Macera başlıyor. Deniz ve Ece ertesi sabah erkenden bir sırt çantası hazırladı. Yanlarına su, bir el feneri ve biraz yiyecek aldılar. Sonra haritayı takip ederek köyden ayrıldılar. Ormanın içine girdiklerinde yollar biraz karışıktı ama Ece dikkatlice haritaya bakarak yönlerini buluyordu. Bir süre sonra önlerine büyük bir nehir çıktı. Köprü yoktu. "Şuradaki taşların üzerinden geçebiliriz," dedi Deniz. Deniz hemen atladı ama bir taşı kaygan olduğu için az kalsın düşüyordu. Ece ona uzanıp tuttu. "Daha dikkatli olmalıyız," dedi Ece. İkisi de dikkatlice taşların üzerinden geçerek karşıya ulaştılar. Gizli kapı. Ormanın derinliklerinde kocaman bir meşe ağacına ulaştılar. Ama bu sıradan bir ağaç değildi. Ağacın gövdesinde garip bir işaret vardı. Aynısı haritada da çizilmişti. Deniz ve Ece ağacın etrafında dolaşırken yere yarı gömülü eski bir taş levha buldular. Üzerinde şu yazıyordu: "Anahtarı bulun, şatonun kapısı açılsın." "Anahtar mı? Ama nerede?" diye düşündü Ece. Deniz eğilip toprağı biraz kazınca paslı bir anahtar buldu. "İşte bulduk. Şimdi ne yapacağız?" Tam o sırada ağacın dibinde bir kapı belirdi. Anahtarı yuvasına taktılar ve kapı ağır ağır açıldı. Şatonun sirri. İçeri girdiklerinde büyük bir taş merdivenle karşılaştılar. Yukarıya tırmanıp kapıyı açtıklarında büyülü bir manzara gördüler. Altın gibi parlayan taşlarla kaplı bir şato. Fakat içeride ne altın ne de mücevher vardı. Ortada büyük bir kitap duruyordu. Kitabın kapağında şunlar yazıyordu: "Bilgi en büyük hazinedir." Deniz ve Ece birbirlerine baktılar. Hazine sandıkları şey aslında bilgi ve maceraydı. Bu keşfi kimseye anlatmadılar. Ama içlerinden bir söz verdiler. Yeni maceralar için her zaman keşfe çıkacaklardı. Ve böylece Deniz ve Ece en büyük sırrı öğrenerek mutlu bir şekilde köylerine döndüler. Son.